Saygıdeğer meslektaşlarım, sizleri geleceğe taşımak adına bu seçim sürecinde vermiş olduğumuz sözler doğrultusunda Bilim ve Danışma Kurulu'yla yapmış olduğumuz süresiz toplantılar ve görüşmeler sonucunda bu çalışmalarımıza hız verdik. Bunlardan ilki kurumsallaşma ile ilgiliydi ve bu kurumsallaşma programını sizlere Bilim ve Danışma Kurulu üyelerimiz biraz sonra açıklayacaktır.
Sevgili meslek mensupları, hayatımızda iki tür karar veriyoruz. Birinci karar tipi stratejik kararlar, yani gelecek referanslı kararlar, yani geleceğimizi ilgilendiren kararlar. Bir diğer kararlar da rutin kararlar, günlük verdiğimiz kararlar. Aslında sektör bugünlerde bir stratejik karar arifesinde. Gelecekteki pozisyonunu belirleyecek vereceği bu kararla. Aslında 2007 yılında sektörle ilgili yaptığımız çalışmada yaklaşık 52 ilde organizasyon düzenlemiştik. O faaliyetlerimizde gelecekle ilgili projeksiyonlarda bulunmuştuk. Yani aslında 2007 yılında, hatta 2005 yılında başlayan süreçlerde bugünü tanımlamaya çalışmıştık. Hatta bir fotoğraf vardı o günlerin eğitimlerin sonunda. Kendim çektiğim bir fotoğraftı. Denizli'nin Karahayıt'ta bir panayır gibi kenarında gözlük satan, seyyar satan bir amcanın fotoğrafı vardı. Eğer bu söylediklerimizi yapmazsanız böyle bir son bekliyor sektörü demiştik. Bugün sektör artık rekabet edemiyor. Bireysel müesseseler rekabet edemiyor. Bugün sektörün en büyük problemi sektöre reçete çıkmıyor. Ve bugün %85'i yabancı ürünleri sattığımız, yabancı menşeli ürünleri satıldığı sektörde bireysel müesseseler artık günlük yaşama savaşlarını verir hale geldiler. Eğer sektör mensupları bu stratejik karar arifesinde doğru kararını vermezlerse gelecekte o Karahayıt'taki o gözlükçü amcanın fotoğrafını bile arar hale gelebilirler. Bakın bu seçim sürecinde bilim kurulu üyeleri olarak neler yapabiliriz, sektörü geleceğe nasıl taşıyabiliriz konusunda Uplaydın'da uzun toplantılar yaptık, uzun tartışmalar yaptık. Önce bugünün fotoğrafını çıkartalım dedik. Bugünün fotoğrafının ilk adımı az sonra Bekir hocamızın sunacağı hesapmatik. Neredeyiz, ne yapıyoruz, ürünlerimizi kaça alıyoruz? Sevgili meslek mensupları, şunu atlamayın. Ürününü ister 1 liraya alın, ister 10 liraya alın, ister 100 liraya alın. Eğer reçete çıkmıyorsa ürünü sadece stoğa çalışırsınız. Önemli olan ürünü ucuza almak, pahalıya almak değil aslında. Önemli olan satabilmek. Hesapmatik size ürün sattırmaz. Hesapmatik sadece sizin o günlük faaliyetlerinizi nasıl yaptığınızı ortaya koyar. Yani durumunuzu ortaya koyar aslında. Bu hesapmatiği bunun için geliştirdik. İnternetten indirebileceksiniz.
İnternet tabanlı çalışmıyor. Hocam zaten bilgisini vermiştir. Excel'de çalışıyor. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Butik bir program. İstediğiniz gibi değiştirebilirsiniz de. Sadece size ne yaptığınızı, ürününüzü kaça aldığını, aslında ürününüzün 100 liraya aldığınız bir ürünün size gerçekten kaça mal olduğunu öğrenebilirsiniz. Ondan sonra istediğiniz fiyata siz satın zaten. Satabilirseniz. Şimdi gelecekte nerede olacağız? Veya bizi nasıl bir gelecek bekliyor? Bakın sevgili meslek mensupları. Bizi şöyle bir gelecek bekliyor. 2007 yılında, 2005 yılındaki o seminerler dizisinde sektöre yabancılar gelecek, sektör el değiştirecek, aman lütfen beraber olalım, birlik olalım, beraber ortaklaşa bir şeyler, ortaklaşa rekabet edelim dediğimizde birçoğunuz tebessüm etmişti. Birçoğunuz ya bu ne diyor filan demişti. Hoca dışarıdan gazel okuyor demişti. Bugün içinde yaşadığımız rekabetin koşulları aslında bu şuydu. Bizim o günkü benim çığlıklarım şuydu. Eğer şelalenin sesi, uğultusu yüksekten duyulmaya başlıyorsa sade ve sadece bildiğiniz bütün duaları okumaya başlamalısınız. Çünkü artık ters kürek çekmek mümkün değil. Bugün şelalenin uğultusu daha fısıltı halinde, daha böyle uğultuya dönüşmedi. Eğer tedbir almazsanız, o yüzden söylüyorum, bu önünüzdeki karar, seçim aslında stratejik karar seçimi bu. Eğer buna dikkat etmezseniz, yani bunu ciddiye almazsanız, yani bu süreçte doğru karar vermezseniz bu şelalenin uğultusu artarak devam edecek. Yani ondan sonra terse kürek çekemeyeceksiniz. Bakın sektörün %85'i yabancı ürünleri satıyor sektörde. Ve şöyle bir trend var dünyada. Bu son 2 yılda başlayan trend. Aynen beyaz eşyada olduğu gibi belli bir marka altında sadece ürünlerin satıldığı bir trende doğru gidiyoruz. Yani bundan sonra o markanın sahipleri kendi dükkanlarını açtıklarında size ürün vermeyecekler. Sadece kendi markaları satacaklar. Bu şu demek, siz birçok markaya erişemeyeceksiniz bile. Ulaşamayacaksınız bile. Satamayacaksınız bile. Böyle bir gelecek bekliyor sektörü. Peki buraya nasıl hazırlık? Bunun için ne yapmalıyız? Bir, önce durumumuzu ortaya koymalıyız. Hesapmatik aslında her bireysel olarak durumumuzu ortaya koymayı sağlayacak bize. İki, gelecekte nerede olmalıyızın adımları şu. Bizim o bilim kurullara çıkardığımız süreçte. Bir, aslında optometri ile sektöre nasıl reçete üretebilirizin cevabı o. Sektörün ana derdi reçete üretmekle ilgilidir. Sektör reçete üretmedikten sonra ürününüzü 10'a aldığınızın veya 100 liraya aldığınız hiçbir anlamı yok. Reçete bu işin, sektörün damarındaki kan gibidir. Bu ancak optometriyle olur. Dünyada birçok örneği var bunun. İki, %85'i yabancı diyoruz. Eğer markalaşamazsak, kendi ürünlerimizi çıkartamazsak, kendi markalarımızı çıkartamazsak yine farklı alanlara çalışırız. Yine bizi Yine bizi o şelalenin büyük uğultusunu duymaya başlarız. Bir güzel görme enstitüsüyle ve optik akademisiyle bir nasıl markalaşabiliriz? Nasıl ürün geliştirebiliriz? Ve satın alma birlikleriyle de bunu nasıl daha doğru fiyat ve maliyetle yapabiliriz'i sağlayacağız. Yani bu aslında hesapmatik büyük projenin ilk adımı. Yapacağın bireysel olarak kullanabileceğiniz, bireysel olarak müessesenizin fotoğrafını çekebileceğiniz ilk adımınız bu. Arkadaşlar ilk adımla zirveye ulaşamazsınız. Birinci adım attığınızda sadece orada kalırsınız. Diğer adımları atmanız lazım. Ki o adımın da doğru olması lazım. O yüzden bu önümüzdeki seçim aslında sizin bireysel olarak mesleğinizin ve aslında kümülatif düşündüğümüzde, toplu düşündüğümüzde de sektörümüzün önemli kırılmalarından bir tanesi olacak. Yani bu seçimi rutin bir seçim gibi görmeyin lütfen. Bu seçim stratejik bir seçim. Gelecekte var olma seçiminiz bu seçim. Ve o yüzden de bu büyük projelerin ilk adımı olan Hesapmatik'i lütfen indirin. Bir cep telefonunuza indirin. İstediğiniz kendi evdeki bilgisayarınıza indirin. Ve hakikaten ben kar mı ediyorum, zarar mı ediyorum? 10 liraya aldığım bir ürün hakikaten 10 lira mı sorusunun yanıtına varın. Efendim bu seçimin hepiniz için, tüm sektör için ve sizler için hayırlı olmasını diliyorum.
İsmim Bekir Düzcan, Bilim Kurulu üyesiyim. Optisyenlik müesseseleri için Hesapmatik isimli programımızı yaptık. Öncelikle belirtmek istiyorum, bu Hesapmatik programı internet üzerinden herhangi bir şekilde bağlantısı yoktur. Kendiniz telefonunuza dahi indirip istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Tamamen kişiye özeldir. Bu şekilde kendi hesaplarınızı tutabilirsiniz. Kendinizin nerede olduğunuzu görebilirsiniz. Programımızın temel amacı budur. Programı sunuma geçeyim isterseniz. Şu anda programımızın ilk kapak sayfasını görüyoruz. Önce alışlarımızı giriyoruz. Burada gördüğünüz şu beyaz alanlar ürün adı, ürün miktarı, birim alış fiyatı ve KDV oranını buradan seçebiliyoruz. Örneğin %8 KDV'si varsa buradan seçimini gerçekleştiriyoruz. Bunun hazır doldurulmuş tablosu var. Buradan göstereyim. Örnek veriyorum. Birim alışlar optik 0 50 TL arasındaki optiklerde 878 adet alınmış. 16 TL'den alınmış. %8 KDV'si varmış. Bunları yazıyoruz. KDV'li toplam ürün maliyetini şu üstte gördüğünüz mavi bölümden takibini yapabiliriz. KDV'siz toplam alış fiyatında şuradan takibini yapabiliriz. Bu işlem aslında alışlarımızın bize ne kadara mal olduğunu gösteren bir tablodur.
Daha sonra yine boş tablo üzerinden devam edecek olursak personel giderlerimiz olacak bizim. Personellerimizin isim, soyisim, TC kimlik numarası ve AGİ durumu, çocuğu var mı, yok mu gibi seçenekleri de ekleyerek brüt ücretini girdiğimiz zaman toplam personel giderlerimizin bize ne kadar mal olduğunu gösteren tabloda burada toplam maliyetimizi gösterecek. Yani bizim toplam personel maliyetimizi izah etmiş olacak. Dolu tablo üzerinden gösterecek olursak burada örnek veriyoruz. 4 çalışanı varmış. Bir tanesi evli, çalışmıyormuş eşi. 2 çocukluymuş. Bir çocuklu, 2 tane de bekar çalışanı varmış. Şu kadar ücretler veriliyormuş. Toplam maliyeti tabloda görüldüğü gibi personel giderleri maliyeti burada izah edilmiş durumda. Şimdi boş tablo üzerine tekrar devam edecek olursak bizim bunların dışında işletme giderlerimiz mevcut. İşletme giderlerimiz bizim nedir? İşte faturalarımız, kira giderlerimiz vesaire gibi giderlerimiz. Burada işletme maliyetinin kalemi, işte örnek veriyorum su faturası, elektrik faturası, doğalgaz faturası vesaire vesaire. Buraya dolduruyoruz. Buraya da yine ne kadar tutar olduğunu yazıp KDV oranını belirleyerekten bu şekilde doldurabiliyoruz. Şimdi yine dolu tabloya geçiş yapalım. İşletme giderlerimiz, örnek veriyorum telefon faturası. İşte 130 TL telefon faturası gelmiş, %18 KDV'si var bunun. İşte elektrik faturası 800 TL elektrik faturası gelmiş, %18 KDV'si var bunun. Toplam tutarımız işte 291.720 TL'lik bir bize maliyeti olacak bu diğer giderler, yani işletme giderleri diye bahsettiğimiz giderlerin. Bu tabloda ve bütün tablolarda beyaz gördüğümüz alanlarda istediğiniz gibi müdahale edebilirsiniz, değiştirebilirsiniz, farklı şeyler yazabilirsiniz. Fakat burada dikkat etmemiz gereken önemli nokta şudur. Personel giderlerini örnek veriyorum. Personel giderlerini sadece personel giderleri bölümüne yazmamız gerekiyor. Alışlarımızı sadece alışlar bölümüne yazmamız gerekiyor. Diğer işletme giderlerini de işletme giderlerine doldurmamız gerekiyor. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, bu giderlerin dışında bizim stok durumumuz vardır. Yani elimizde kalan ürünlerin daha önceden stokla çalıştığımız için stoğumuzda olan ürünlerin bize maliyeti nedir şeklinde bir çalışma gerçekleştirdik. Burada yine bu tabloda da olduğu gibi beyaz kısımlara müdahale edebiliyoruz. Örnek veriyorum. Şimdi boş tabloda göstereyim. Stok durumu. Burada stoktaki ürün miktarını yazdığımız zaman işte ne kadar, örnek veriyorum 500 adet ürünümüz var. Daha önce biz bu malı aldıktan sonra zam gelmiş olabilir. Eski, yani mal aldığımız ürünün aldığımız tarihteki fiyatını giriyoruz buraya. Girdiğimiz zaman tabloda gerekli veriler çıkacaktır. Şimdi dolu tabloya geçiş yapalım.
Örneğin optik 0-50 TL arasındaki optiklerden 439 adet varmış. İşte 15.20 kuruşa 15.20 TL'ye alışını gerçekleştirmişiz. Daha sonraki alışlarımız yani dönem başındaki alışlarımız bu şekilde gerçekleşmiş. Bizim stoğumuzdaki bize maliyeti burada en son kar zarar tablosunda bunun takibini gerçekleştirmek amacıyla bunu dolduruyoruz. Şimdi isterseniz satış tablosuna geçiş yapalım. Satış tablosu. Boş tablo üzerinden bakacak olursak bizim stoğumuzdaki ürünlerin hepsini satmayabiliriz. Bir miktarını satarız. Belki bir üründen hiç satmayacağız. Bu tarz ifadeler olabilir. Bu ürünün adını, yine ürünün miktarını ve satış tutarını burada girdiğimiz zaman tabi burada kar zarar durumunu kendimiz belirleyeceğimiz şekilde satış tutarını ve miktarını belirlememiz gerekiyor. KDV oranını tabi burada girmemiz gerekiyor. Girdiğimiz zaman bizim kar zarar tablomuzda biz kar mı ediyoruz, zarar mı ediyoruz, ne kadarını kar ediyoruz, ne kadarını zarar ediyoruz, bunun takibini gerçekleştirebiliyoruz. Şimdi dolu tablomuza bakacak olursak, evet, ürün satış tablosunda örneğin işte 878 adet 108 TL'den satış gerçekleştirmiş, %8 KDV'si varmış. Geliyorum bu şekilde yazdığımız zaman, bu tabloyu doldurduğumuz zaman kar zarar tablosunda 323.906 TL 96 kuruş kar etmiş oluyoruz. Kar zarar tablosunda bu karı elde ediyoruz fakat bu karın içerisinde dönem sonu stok bir sonraki dönem başı stoğudur. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Buradaki stok tablosuna baktığımız zaman aslında bizim şu dönem sonu stoğumuz, şurada ifade edilen dönem sonu stok ifadeleri bizim aslında bir sonraki dönemde dönem başı stoğu oluyor. Bunu da dikkate almamız gerekiyor. Vergi sonrası kalan kardan stopaj ödemeleri, KDV ödemeleri ve sigorta prim ödemeleri düşüldükten sonra net gelire ulaşılabilir. Bunu dikkat etmemiz gerekiyor bu tabloda. Bunları da dikkate almamız gerekiyor. Ayrıca bunun dışında makine, ekipman vesaire gibi alımlar olursa, tadilat vesaire gibi durumlar olursa amortisman giderleri de duruma göre değişeceği için bu çalışmaya dahil edilmemiştir. Bu konuda da bilgilendirme yapalım. Buradaki asıl amaç, bu programı yapmamızdaki asıl amaç şuydu. Bir işletme bir ürün aldı, satışını gerçekleştirecek bir fiyat belirlemesi gerekiyor. Bu fiyatı belirlediğim zaman ben kar mı ederim, zarar mı ederim? Temel mantığımız bu aslında. Bu tabloyu internet üzerinden Paylaşım yapacağız. Kesinlikle ücretsizdir. İndirdikten sonra internete bağlanmadan, verilerinizin kimseyle paylaşılmadan, bu konuda kesinlikle kendinize güvende hissedebilirsiniz. Kesinlikle kimseyle paylaşılmadan kendi kar zarar durumunuzu takip edebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başarılar.